Fenerbahçe transfer listesinin üst sıralarında yer alan Marko Livaja ile uzun süre ilgilenmiş ancak bu transfer gerçekleşmemişti. Yaşanan bu gelişmenin ardından Yunan basını konuyla ilgili özel bir haberi okuyucularıyla paylaşırken tüm detayları ve Livaja Emre Belözoğlu görüşmelerini paylaştı. Sportime.gr'nin konuyla ilgili yazdığı haber şu şekilde. Fenerbahçe'nin yeni sportif direktörü Emre Belözoğlu yaklaşık 2 ay önce Livaja ve menajeriyle birlikte masaya oturdu. Belözoğlu oyuncunun durumunu sordu. Öte yandan Lemos'un da menajeri olan Vincenzo Cavaliere ile bu transfere ilişkin konuştu. O görüşmede Livaja'ya 2,2 milyon euro ve 1,5 milyon euro imza parası önerdiler. Fenerbahçe'nin sunduğu teklifi AEK veremiyordu. Hatta Fenerbahçe oyuncuyu bedelsiz kadrosuna katmak istiyordu. Ancak bu olmadı ve tüm görüşmeler Temmuz 10 itibariyle durduruldu. Bunun ardından Fenerbahçe diğer orta saha adaylarına yöneldi ancak Livaja'ya Ocak ayından itibaren yeniden görüşeceğiz dedi. Müzakerelerin durmasının ardından Fenerbahçe Samatta'yı kadrosuna dahil ettiğini açıkladı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.